Thumbnail'da ve başlıkta gördüğünüz yazı ve görsel tamamen doğru. Bu videoda sizlerle birlikte 30 dakikada 300 adet Shorts videosu kurgusu, montajı dahil nasıl yapabilirsiniz, buna birlikte bakacağız. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Shorts videolarından artık para kazanma açıldı. Miktar ne kadar minik olsa da Shorts videolarının izlenme oranı normal uzun videolara göre neredeyse 50 kat daha fazla. Yani hiç beklemediğiniz bir Shorts videonuz 3-5 milyon izlenebilirken bir hafta uğraştığınız uzun bir videonuz ne yazık ki 100 bile izlenemeyebiliyor. Tabi bununla birlikte YouTube'daki para kazanma özelliğinin açılmasında 4000 saat yerine son 90 günde 10 milyon Shorts izlenmesi de para kazanmanızı aktif edebildiği için bu yöntem sizler için gayet bulunmaz bir Hint kumaşı olabilir. Şimdi lafı fazla uzatmadan hızlıca 30 dakikada 300 adet Shorts videosu nasıl üretebiliriz? Birlikte buna bakalım. Öncelikle videonun başından sizlere bir tane örnek vereyim nasıl bir video yapacağımız konusunda. Gördüğünüz gibi şu an ekranda aşk dünyanın en güçlü ve karmaşık duygusudur. Hani oraya bir virgül koyabiliriz. Ben burada nokta koymuşum ama aslında orada virgül veya 3 nokta olması lazım ki izleyicilere merak uyandırıp ikinci kısmı beklesinler. Şimdi geliyoruz. Birine aşık olduğunuzda tüm hayatınızı değiştirecek bir maceraya atılıyorsunuz. Yani burada günlük not ve aşk gerçekleri başlıkları altında bir adet tema oluşturup bir adet Shorts kanalı kendinize yapabilirsiniz. Şimdi gelin ben bu notları hazır bir şekilde ChatGPT'den nasıl alıyorum ve bunu çok kolay bir şekilde sadece tek tıkla montajını nasıl yapabiliyorum buna bakalım. Ve tek tıkla bu tarzdaki toplam 300 videonun montajını nasıl yapabiliyoruz? Birlikte buna bakalım. Öncelikle ChatGPT'nin bizi doğru anlaması için bir örnek vererek ona bir yazı yazıyoruz. Ben burada daha önceden tekstlerimi hazırladım ki sizlerin vaktini daha fazla almayayım diye. Burada diyeceğim sana öğreteceğim aşağıdaki tarzda bazı alıntılar bulmanızı istiyorum. Alıntıların iki bölümden oluşması gerekir. İlk bölüm insanların ikinci bölümü bilmeleri için merak uyandırmak istediğim bir bölüm. İşte iki örnek. Birinci örnek birinci kısım. Birini gerçekten seviyorsanız buraya virgül diyelim. İkinci kısımda da başkasının ne dediği önemli değil. Anladıysan evet de diyorum ve bizlere ChatGPT bunun yanıtını vermeye başlıyor. Gördüğünüz gibi örnek 1, birinci kısım içsel gücünüzü keşfettiğinizde dış etkenlerin sınırları anlamsızlaşır gibi bir söz yazdı. İkinci örnekte de hayatta risk almak istiyorsanız korkularınızla dans etmeyi öğrenmelisiniz. Bize istediğimiz tarzda iki örnek verdi. Şimdi ben bunu biraz daha detaylandırmak istiyorum. Konuyu biraz daha detaylandırmak için bir daha yazıyorum. Diyorum ki tamam, okey. Alıntıların aşk, kalp kırıklıkları ve dostluk hakkında olmasını istiyorum. Hedef kitle 20'li yaşlarındaki insanlardır.
Aşk teması, kalp kırıklığı teması ve arkadaşlık teması için bana bir örnek verebilir misiniz diye ChatGPT'ye yazıyorum. Yani burada istediğim bilgileri daha da detaylaştırarak ChatGPT'nin bize yaratıcı içerikler vermesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi aşk teması, kalp kırıklığı teması ve arkadaşlık teması olarak 3 ayrı temada bizlere örnek sundu. Şimdi bunu biraz daha detaylandırıyorum. Diyorum ki şimdi bir kadın ya da erkek hakkında söz edilen alıntılara sahip olmak istiyorum. Örneğin birinci kısımda bir erkek bir kızı gerçekten sevdiğinde 3 nokta yapıyorum. İkinci kısmı da parantez içinde ikinci kısmı doldurun diyerek ChatGPT'nin ikinci kısmı doldurmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi öneriyi tamamladı. Birinci kısımda biz vermiştik zaten. Bir erkek bir kızı gerçekten sevdiğinde 3 nokta onun güzelliklerini sadece dışarıdan değil içeriden de görebilir ve kalbine dokunabilir diye ikinci kısmı bize detaylandı. Şimdi diyorum ki şimdi bunları bana Excel formatında şu şekilde kategorize etmeni istiyorum. Tema, kadın gerçekleri, erkek gerçekleri ve arkadaş gerçekleri arasından seçim yapabilirsiniz diyorum. Yani 3 tane tema veriyorum ve bunların arasından seçerek birinci bölümü kategorize edebilirsin diyorum. Birinci kısımda buraya alıntının ilk kısmını yerleştiriyorsun diyorum. Parantezi kapatıyorum. İkinci kısım için de tekrar parantez açıyorum. İkinci kısmı da buraya yerleştiriyorsunuz diyorum ve bunun alıntı olduğunu da son tarafta belirtiyorum. Bunu gönderdiğimde gördüğünüz gibi bize Excel formatında bu yazıları yazıyor. Şimdi diyorum ki kadın gerçekleri, erkek gerçekleri veya arkadaş gerçekleri temalarını adlandırabilir misin? Yani yandaki temaları yazılara göre adlandırmasını istiyorum. Şimdi bana Excel formatında vermediği için tekrar diyorum ki deminki gibi Excel formatında yazar mısın? Gördüğünüz gibi Excel formatına çevirdik. Yani ChatGPT'nin konumuzu daha iyi anlaması gereken her şeyi gerçekleştirdik. Şimdi diyorum ki harika diyorum çünkü ChatGPT'ye teşekkür etmem gerekiyor. Bize çok yardımcı oluyor. Şimdi senden aşk, kalp kırıklığı ve dostluk hakkında aynı tarzda 30 farklı alıntı yazmanı istiyorum diyorum. Ama gördüğünüz gibi bize Excel formatında vermediği için diyorum ki lütfen Excel tarzında yapın. Kızıyorum burada. Neden dediğim gibi yapmıyorsun diyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde tamamlamış olduk. Yani bizim dediğimizi anladığını görüyoruz. Şimdi ben diyorum ki bana aşk temasında 30 farklı alıntı hazırlar mısın? Şimdi diyorum ki kadın gerçekleri temasında 30 farklı alıntı yazar mısın? Bu alıntıları bir önceki yazmış olduğumuz, şimdi bunları Excel formatında şu şekilde kategorize etmeni istiyorum. Tema, hemen şuradaki temanın açıklamasını siliyorum ve bu şekilde gönderiyorum.
Ve gördüğünüz gibi 30 adet kadın gerçekleri temasında sözleri, alıntıları bizlere yazdı. Şimdi ben burayı tekrar kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum ve buraya da diyorum ki erkek gerçekleri temasında 30 farklı alıntı yazar mısın diyorum. Gördüğünüz gibi 12 tane alıntı verdi. Burada bazen az verebiliyor. Sonrasında daha fazla erkek gerçekleri hakkında alıntı yazar mısın diyorum ve buna tekrar devam etmeye başlıyor. Direkt olarak 300 tane yazarsanız gördüğünüz gibi sıkıntı yaşayabilirsiniz. 30'da bile bazen kesinti yapabiliyor. Fakat daha fazla diyerek daha fazla alıntı isteyebilirsiniz. Bu nedenle direkt olarak ben şu anda temel temaya geleceğim ve sizlere ilk 30 tanenin video haline getireceğim. Google e-tablolara giriş sağlıyoruz. Google e-tablolara direkt olarak burayı kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz. Şurayı genişletelim. Burayı da genişletelim. Yani temamız birinci kısım ve ikinci kısım olarak karşımızda Excel dosyası olarak duruyor. Şimdi gelelim sizlerle birlikte bunları nasıl video haline getireceğiz. Excel'imizi hazırladık ve sonrasında Canva'ya giriş yapıyoruz. Canva'ya giriş yaptıktan sonra üst kısımda direkt olarak mobil video bulunuyor. Buraya giriş sağlıyor. Şimdi bende Canva'nın Pro versiyonu var ama Pro versiyonu sizde yoksa problem değil. Direkt olarak buradan Pro olmayan bir tema otomatik olarak seçebilirsiniz. Ben başlangıç olarak şu temayı seçmek istiyorum. Siz de buradan dilediğiniz temayı seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi geri geliyorum bu e-tablolarıma. Yani e-tablolarda günlük notlar ve birinci ve ikinci kısmın olduğu yere. Günlük notlar 1'i tıklıyorum ve geliyorum en üstteki bölüme günlük notlar 1'i yapıştırıyorum. Sonra tekrar geldim birinci kısma, birinci kısmı kopyaladım. Sonrasında geldim ve buraya yapıştırdım. Bunu da şöyle güzel bir şekilde ortalıyorum ve sonra diyorum ki sağ tıklıyorum ve süreyi göster diyorum. Buradan 8,5 saniyeyi seçiyorum. Videomun uzunluğunu da 10,5 saniye yapıyorum. Gördüğünüz gibi sonda da bir 2 saniyelik bir boşluk kalıyor. Bu 2 saniyeyi neden 2 saniye olarak seçiyoruz ikinci kısım için? Bundan da bahsedeyim. Bildiğiniz gibi shortsların ortalama izlenme süresi ne kadar yüksek olursa o kadar fazla keşfete çıkıyor, önerilere çıkıyor ve izlenme alıyor. Biz burada aslında biraz kurnazlık yapıyoruz ve ikinci kısmı kısa tutuyoruz ki insanlar okuyamadan video bitsin ve başa dönüp sonunu okumak için tekrar videoyu izlesin diye. Yani shorts videomuzu birden fazla kez aynı kişiye izletebilmek için sondaki yazıyı kısa tutuyoruz ve mecburen tekrar başa dönüp izleyicinin bunu izlemesini sağlıyoruz. Sonrasında ikinci kısım için metine tıklıyorum. Ctrl C diyorum, Ctrl V diyorum. Gördüğünüz gibi kopyalandı. Hemen e-tablolarıma geldim. İkinci kısmı aldım ve buraya yapıştırdım. Sonrasında yine böyle konumlandırdım. Sağ tıkladım. Süreyi göster dedim. Geldim buraya 2 saniye olarak ayarlayacağız. Şöyle bir videomuzu izleyelim. Bir kadın güçlüdür çünkü her zorluğun üstesinden gelir.
Burada isterseniz virgülle, yani birinci kısımla ikinci kısmı virgülle veya 3 noktayla ayırabilirsiniz. E-tablolarda düzenleyebilirsiniz ki devamının geleceğini insanlar daha rahat algılayabilsin diye. Ve o güç dünyayı değiştirme potansiyeline sahiptir derken videomuz bitiyor. Gördüğünüz gibi altta bir bölüm var. Buraya siz kanalınızın adını yazabilirsiniz veya farklı eklentilerde, farklı grafiklerde ekleyebilirsiniz. Ben buraya YouTube kanalı diyorum ve bu şekilde ayarlamış oluyoruz. Şimdi birinci temamızı yaptık ve bu temamız hazır bir şekilde duruyor. Sonrasında şunu yapıyorum. Gördüğünüz gibi sol tarafta bir uygulamalar bölümü var. Uygulamalar bölümüne giriş sağlıyorum ve aşağıya doğru indiğimde gördüğünüz gibi toplu oluşturma diye bir bölüm var. Buna tıklıyorum. Sonrasında diyorum ki veriyi manuel olarak gir. Sonrasında e-tablolara geliyorum. Zaten günlük notlar 1'i yaptığımız için 2'den itibaren şöyle kopyalıyorum ve buraya Excel dosyasına yapıştırıyorum. Sonrasında bu sütunlara birer isim vermem gerekiyor. Birincisine tema, ikincisine birinci kısım, diğerine de ikinci kısım yazıyorum ve bitti diyorum. Sonrasında gördüğünüz gibi burada 3 adet verimiz bizim karşımıza çıktı. Burada diyorum ki günlük notlar 1'e sağ tıklıyorum. Buradan veri bağla diyorum. Temayı seçiyorum. Sonra başa geldim. İlk kısmımı seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Veri bağla diyorum. Birinci kısım diyorum. İkinci kısmı alıyorum. Sağ tıklıyorum. Veri bağla diyorum. İkinci kısım diyorum. Şimdi buradan devam et diyorum ve gördüğünüz gibi bütün Excel'deki sütunlarım buraya bağlandı. 29 sayfaymış totalde, oluştur diyorum ve bekliyorum. Aslında çok da beklemiyorum. Gördüğünüz gibi direkt olarak bütün girdiğim veriler burada video üzerine gelmiş oldu. Yani tek bir tuşla siz buraya veri olarak 500 tane de girseniz 500 tane videoyu alt tarafta sizlere sıralayacak. Bunlar hazır. Burada isterseniz şunu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsinin arka planı farklı oldu. Siz arzu ederseniz bileşenler bölümüne girebilirsiniz ve buradan videoları seçebilirsiniz. Buraya mesela doğayı seçersiniz ve burada gelen videoları istediğiniz gibi şu şekilde ekleyebilirsiniz. Sağ tıklarsınız, şöyle alırsınız mesela, sağ tıklarsınız, arka planı değiştir dersiniz. Üzerinde bulunduğunuz videonun arka planını tek tuşla değiştirebilirsiniz veya tek olarak da tutabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Sonrasında bunları nasıl yapacağız? Sağ üst köşeden şuradan size gözükmüyor ama ben şöyle küçülteyim. Paylaş diyeceğiz. Buradan indiri seçiyoruz. Sayfaları ayrı dosyalar olarak indir diyoruz ve indirmeye bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi öncesinde bir işleme süreci olacak. Bu biraz 5-6 dakika civarı sürebiliyor girdiğiniz video sayısına göre. Bunu işledikten sonra direkt olarak download'u gerçekleştirecek.
Gördüğünüz gibi indirme işlemi tamamlandı. Hemen şöyle masaüstüme atıyorum. Buradan tümünü ayıkla diyorum. Ayıklama seçeneğini tamamladığımızda gördüğünüz gibi bütün videolarımız ayrı ayrı bizim elimize gelmiş oluyor. Bununla birlikte de istediğimiz kadar sınırsız Shorts veya Reels videosunu çok kısa bir süre içerisinde hazırlayabiliyoruz ve paylaşmaya başlayabiliyoruz. Bununla birlikte para kazanmasını aktif ettiğiniz YouTube kanallarınız için bu yöntemi kullanabilirsiniz. 1000 abone ve son 90 günde 10 milyon izlenme şartını da bu şekilde videolar hazırlayarak her gün 2-3 paylaşım yaparak etkileşim alabilir, kanalınızı büyütebiliyor hale gelebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.